Bu video, Sim Dünyası'nın ücretsiz olarak paylaştığı The Sims 4 Türkçe Yamanın nasıl kurulacağını anlatır. Oyunu yamalayabilmek için öncelikle oyunun kurulu olduğu dizine gitmemiz gerekiyor. Oyunu farklı bir dizine kurmadıysak varsayılan dizin Windows'un kurulu olduğu disk bölüntüsünde bulunur. Pencere simgesine sahip diskiniz hangisi ise Windows oraya kurulmuştur. Şimdi adımları tek tek takip edelim. Oyunumuz ya bu klasöre ya da bu klasöre yüklenmiştir. Eğer oyunu EA Desktop uygulamasıyla kurduysak, oyunumuz EA Games dizininde bulunur. Eğer oyunu Steam uygulaması ile kurduysak, oyunumuz Steam, Steam Apps, Common dizininde bulunur. Eğer oyunu Origin uygulaması ile kurduysak, oyunumuz Origin Games klasörü içine yüklenmiştir. Bu ilerleyiş karmaşık gelirse oyunun hedef dizinini bulmanın başka bir yolu daha var. Oyunun kısa yoluna sağ tıkladıktan sonra özellikleri seçip dosya konumunu aç komutunu gerçekleştirebiliriz. Bu komut bizi doğrudan oyun dizinine götürür. The Sims 4 adlı klasör oyun dizinidir. Ama biz bir üst dizine çıkarak işlem yapacağız. O yüzden The Sims 4'ten önceki klasöre tıklıyoruz. İşte burası. Sıra geldi oyunu yamalamaya. Az önce açtığımız klasör bir kenarda dursun. Biz indirdiğimiz yama arşivini açıyoruz ve içinde bulunan The Sims 4 klasörünü az önce açtığımız klasöre sürükleyip bırakıyoruz. Çıkan değişim uyarısını onaylıyoruz ve işlemimizi tamamlamış oluyoruz. İşte bu kadar. Artık oyunumuz Türkçe. Şimdi bir önceki yamadan bu yana olan güncellemelere kısaca bir göz atalım isterseniz. Paranormal paketine sahip olanlar, seans masalarınız artık bu şekilde görünüyor olacak. Ve bir kariyer işi olan ruh gönderme işlemlerinizdeki etkileşimler de bu şekilde. Hayaletleri göndermek için isterseniz onlara kendi ruhunuzu ya da envanterinizden bir hediye sunmayı teklif edebilirsiniz. Ya da yeni çıkan dekoratör olma paketiyle birlikte çeşitli evlere gidip tamamıyla Türkçe olan oyun sayesinde tüm görevleri hızlıca kavrayıp dekorasyona başlayabilir ve işi teslim edebilirsiniz. Yeni çıkan kitlerden biriyle gelen toz tavşanınızın ne isteyip ne istemediğini Türkçe bir şekilde inceleyebileceksiniz.
Derb.
Tıpkı benim gibi Star Wars bilmeyen biri bile olsanız, Star Wars temalı bu paketi Türkçe yama sayesinde çok kolay bir şekilde ilerletebileceksiniz. Ya bir hain olma yolunda kimlik kontrolüne tabi tutulacaksınız ya da kimlik kontrolü yapan taraf olacaksınız.
Parsagopra.
Bu arada yama üzerinde 2-3 adet de olsa yeni yorumlamalara şahit olabilirsiniz.
Yasa.
Son olarak Sim Dünyası Çeviri ekibinin geliştirdiği bu muhteşem yamaya teşekkür etmek için hazırladığım bir objeyi tanıtacağım sizlere ve indirebilmeniz için paylaşıyor olacağım. Objemi inşa modundaki arama konsoluna SD yazarak bulabileceksiniz. Bu ekranda gördüğünüz Sim Dünyası logosu, bu da site adresinden oluşan objedir. Logo objesine tıklandığında animasyon, görsel efektler ve çeviriye katkıda bulunanlarla ilgili bir etkileşim bulunmakta. Üstüne tıkladığınızda Türkçe yamayı oluşturanlarla ilgili bir jenerik bildirim köşenizde beliriyor olacak. Bu yamayı sizden ücret talep ederek paylaşmaya çalışanlara karşı dikkatli olun. Bu yama yalnızca ve yalnızca Sim Dünyası'na aittir ve sonuna kadar ücretsiz kalacaktır. Şimdi kısaca etkileşimlere bir göz atalım. URL objesini SD objesinin hemen altına yerleştiriyorum ve animasyon menüsünden jenerik oynat etkileşimini gerçekleştiriyorum. Oynatılan bu animasyonlar yine aynı menüden seçilerek sonlandırılabilirler. Bu harfleri hoplatma animasyonu. Bu harfleri ayrı ayrı döndüren animasyon. Bu harfleri ayrı ayrı döndüren bir diğer animasyon. Bu da harfleri birlikte döndüren animasyondur. Görsel efektlere bakalım. Bu SD objesi etrafında atan pembe kalpleri oluşturur. Ve yine aynı menüden durdurulabilir. Bu bir öncekiyle aynı ama objenin küçültülmüş haliyle uyumlu şekilde beliren efekttir. Bu obje etrafında sihirsel ses efektleriyle uçuşan kalpleri oluşturur. Bu ufak çaplı bir fişek patlatıp konfeti yağdırır. Bu da fişek efektini kapsayan ve ekstradan her yeri konfeti yağmuruna tutan efekttir. Ve eğer bir efekt bir paket gerektiriyorsa bunu etkileşim üzerindeki açıklamadan öğrenebilirsiniz. Objemi konumlandırıp istediğiniz yere yapıştırarak kullanabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sims'le kalın, hoşça kalın.